Balık gibi çekeyim ben bunu, böyle gelsin böyle.
Çek abi. Çek çek çek.
<laughs>
Okey ya.
Öğretmenlikle uğraşıyorum. Onun dışında
Mikrofonları takmamışız ama.
<laughs> Hayata yani 1.50 1.60 boylarında kız getirmek istemiyorum.
Aynen. Hı. Yani sen üreme odaklı mı düşünüyorsun?
Veya erkek. Tabii ki de üreme odaklı.
<laughs> Üreme odaklı düşünüyorsun.
Herkes böyle düşünür yani. <laughs> Yani kocam uzun olsun ki benim doğuracağım çocuklar da uzun olsun, yakışıklı olsun.
<laughs> Ya sana çekerse?
Allah korusun.
Bir oylama başlatıyoruz.
Kanalı ele geçiriyor anladın mı?
Kanalı kızlar mı devralsın yoksa İbo ve İrfan'da mı kalsın? <laughs>
<laughs> Kesinlikle. <laughs> Hayır.
Yorum.
Kanalımı devretmiyorum. Hayır.
Bir sonraki videoda makyaj yapacağız. Hadi bakalım.
Hayır.
Ve makyajı yapacağımız insanlar İbo ve İrfan.
Kalkıp kalkışırım.
Artık.
İstiyorsanız
Yani bizim için bir sorun yok.
Hayır.
bizim için hiçbir
<laughs>
Sen de
sıkıntı yok.
Sen var ya tam bir
vallahi
Bunun hepsi rating yani.
şeysin ya.
biz twerk yapsak yap diyeceksin yani, böyle bir şey olamaz.
Ya bizim hoşumuza gider. <laughs> Bizim hoşumuza gider.
Twerk ne arkadaşlar?
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda karşınızdayız. Bugünkü konuğumuz Melisa ve Melisa'yı buraya davet ediyoruz. Tamam Melisa, mikrofonu takabilirsin. Melisa hoş geldin. Çok güzel görünüyorsun.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sen de öyle.
Teşekkür ederim.
Siyah yakışmış. <laughs>
Sağ ol.
10 video sonra karşılık aldı.
Sağ ol. <laughs> Aynen. Sağ ol, teşekkür ederim. Çok naziksin. Biraz kendinden bahseder misin?
İsmim Melisa, 23 yaşındayım. Ege Üniversitesi Matematik Bölümü öğrencisiyim. Genel olarak öğretmenlik ile ilgileniyorum. Öğrencilerim var. Özel ders veriyorum. Ders almak isterseniz de bana ulaşabilirsiniz. Teşekkürler. Matematik.
Melisa, İrfan genelde diyor yani rejinin özenle hazırladığı sorular. O soruları özenle ben hazırlıyorum.
Evet.
<laughs> Sana sorularımız var. Melisa, tanımadığın birinde ilk neyi merak edersin?
İlk olarak belki bu cevabı çoğu kişi vermez ama özür dilerim. Aile hayatını çok merak ediyorum.
Önemli değil.
Yani mesela dışarıdan biri yürüdüğünde, bilmiyorum sadece benim mi aklıma geliyor ama acaba aile hayatı nasıl? Annesi babası ne meslekle uğraşıyor veya onun evi nerede, evi nasıl?
Zengin mi?
Evet, aslında bir nevi dolaylı olarak buna geçiyor soru. Zengin mi?
Aile hayatını neden merak ediyorsun ki? O...
Açıkladım.
Evet.
Oo.
Aa.
Oo yargıç.
Aa. Genel olarak aile yapısını merak ediyorsun diyebiliriz o zaman.
Yani bence merak edilmesi gereken bir şey. Mesela ben sana soruyorum.
Ben mesela merak etmem.
Sence neden merak etmezsin ya da ilk neyi merak edersin? Sadece yüzeysel bir cevap.
Ben ilk şeyi merak ediyorum mesela. Beni gördüğünde benim hakkımda ne düşündüğünü merak ediyorum.
Ama sonuçta seni tanımıyorum ki senin hakkında ne düşünebilirim.
Hayır, beni fiziksel olarak beğendi mi beğenmedim bunu merak ediyorum. Bu kadar.
Mantıklı.
Melisa, peki absürt bir takıntın var mı?
Ağız şapırdatması. Nefret ediyorum.
Ben de nefret ediyorum gerçekten.
Eminim. <laughs>
Evet. <laughs>
Abi anlamadım ne hikayeyi.
Normal kanka.
<laughs> Bira ister misin?
Yan değil mi lan böyle?
<laughs>
Kanka yok yok.
Ağam yeter, ben iptal.
Ya geç ya, ben bırakıyorum.
Ya niye bırakıyorsun? Siyaset yapacak geliyor.
<laughs> İbo'yu meclisten çağırmışlar da meclise gitti. <laughs> Melisa'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk. Sen de hoş geldin.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de, teşekkür ederim. İbo'yu yolladık çünkü İbo iptal oldu. Sorulara ben devam edeyim.
Tamam, devam.
Hazır mısın?
Evet.
Bir erkekte aradığın ilk özellik nedir? Hani tanımıyorsun, dışarıdan yeni görmüşsün. İlk olarak istediğin, aradığın özellik nedir?
İlk neyine göre beğenirim? Önce bir bakarım. Boyuna, posuna.
Tamam, aradığın ilk özellik boydur o zaman.
Ha, aradığım değil aslında. Beğendiğim özellik.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Aynen, hiç aramıyor.
Yani beğendiğim özellik zaten hani eli yüzü bir düzgün olsun, 1.55.
Senin boyun kaç? <laughs> 1.80 ve üstü olmalı TC kızı.
<laughs> Kesinlikle.
Aynen TC kızı, hiçbiri şaşırtmıyor.
İlerideki çocuklarımı düşünüyorum.
<laughs> Hiçbiri şaşırtmıyor böyle.
Sonrasında tabii bir karakter olayı giriyor işin içine. Karakterden ziyade aslında zeka. Konuşabiliyor mu? Konuşmasını biliyor mu?
<laughs> Konuşabiliyor mu ne ya?
Yani <laughs> ben inanılmaz konuşmayı seven biriyim.
Evet, farkındayız.
Aşırı farkındasın.
Farkındayız hayatım.
Susmam.
Aradığın özellikler güzelmiş. Boy hariç. Boy şaşırtmıyor zaten.
Konuşmadan ziyade bir de zekice konuşması. Hani konuştuklarında da bir ne yapmaması lazım?
Ne yapmaması lazım mesela? Seninle ne konuşmaması gerekiyor?
Eski sevgili.
Siyaset hariç.
<laughs> Hayır. Eski sevgiliye girmesin. Eski sevgili konusu açıldığı an ani bir soğuma geliyor.
Neden ki?
Çünkü geçmiş geçmişte kalmıştır, bitmiştir.
Peki benzetildiğin bir ünlü var mı?
Hayır.
Ne?
Evet, evet.
Yok.
Bir sevgilin var. Uzun zamandır birliktesin ama mutlu değilsin. Ondan ayrılacaksın. Nasıl ayrılırsın? Hani bunu yüz yüze mi yaparsın, mesajla mı ayrılırsın veya çok çirkefleşir misin ki sence <laughs> bence sen çirkefleşirsin ayrılırken.
Hayır, gerçekten bakın dışarıdan
Allah senin belanı versin.
Allah belanı versin. Senin belanı versin. Allah senin belanı versin.
böyle duruyorum ama gerçekten ilişki konusunda çok aklı başında davranan biriyimdir. Buna kimse inanmıyor.
Ben de inanmadım.
Neden bilmiyorum.
Yok.
Ezgi yapma. <laughs>
Yakın arkadaşın inanmıyor. Biz neden inanalım şu an?
Hayır.
Hep senden mesajla mı ayrılıyorlar?
Gerçekten. Hep benden mesaj ayrılıyorlar. Deli oluyorum. Mesajla ayrılmayın benden.
Buna kişisel bir yorum yapabilir miyim?
<laughs> Yapma.
<laughs>
<laughs>
Hani yüz yüze ayrılamayacaklarını düşünüyor olabilirler mi? <laughs> Hani buna izin vermeyecek olabilirsin çünkü yani.
Ayrılacağım diye gidiyor ev böyle nişan takıyor.
Evlenip geri dönüyor, ayrılamıyor asla.
Ne oldu lan falan yapıyor.
Şu anda dünyadaki herkese seslenme şansın olsaydı 15 saniye boyunca.
Bu soruyu çok düşündüm. Bulamadım cevabını. Allah kahretsin.
Tam olarak 15 saniyen var ve dünyadaki herkes seni dinleyecek. Ne söylemek isterdin?
Şimdi öncelikle konuşmamın içeriği şu. Ben.
Neden ben? Ben ve benim kazancım. Şimdi dünya seni izliyor sonuçta. Hani cebine bir şeyler girebilir, bir para girebilir. Örneğin ne yapardım?
Ya ne söyleyeceksin onu söyle.
Hayır, <laughs> bulamadım işte. Sadece mantık bu.
Ne söyleyeceğim?
Yani...
Tam bana para verin de. <laughs> İban bırakalım yukarıya, ne istiyorsun? Çok kötü bir insan.
O yüzden kendi IBAN'ını veriyorum.
Çok kötü bir insan. Ben bunlara dayanamıyorum ve bu stüdyoyu terk ediyorum abi.
Hayır.
Ben bu stüdyoyu terk ediyorum.
Hayır, hayat bunu gerektiriyor. Çok konuştuğun için İrfan bayıldı diyerek gir.
<laughs> O da olur.
Selam canım.
Hello.
<laughs>
Merhaba aşko.
Hoş geldin aşkım.
Çocukların çenesinden bıktırdığı için geri kalan soruları ben soracağım. <laughs> Hazır mısın?
Bravo Ezgi.
Onların bayılısı varmış.
İrfan biraz önce ağlayarak buradan terk etti stüdyoyu arkadaşlar, çok üzgünüz. Soruyorum, hazır mısın?
Sor bakalım.
Yaşadığın saçma veya en kötü bir buluşma.
Babama yakalandım. Nasıl yakalandım?
<laughs> İnşallah.
Gerçekten kötü.
İnşallah çok kötü yakalanmamışsın.
Ne yaparken yakalandın da çok.
Çok kötü. Normal geziyorduk ama benim babam <laughs> karşı böyle şeylere. Titreyen göle gittik. Babam da titreyen göldeymiş arkadaşlar. Biz el ele yürüyoruz. Böyle kahvelerimizi falan almışız. Kafamı bir kaldırdım. Babam. Ama babam o sırada görmüyor. Sonra çocuk nasıl kaçacağını bilemedi.
Sen nasıl kaçtın? Çocuğu bıraktım, seni görmesi de sıkıntı.
Ben kaçmadım. Sorun orada. Ben şoka girdim ve çocuk kaçtı. <laughs> Beni bıraktı ve gitti.
Seni bıraktı ve gitti mi?
<laughs>
Helal olsun.
İşte tek erkek budur bence.
Polisten kaçamayacağını anlayınca kız arkadaşını araçta bırakıp dağa çıktı.
Sonra ben aradım 10 dakika sonra neredesin falan diye, otobüs durağına gitmiş. Gidecekti.
İkinci sorum geliyor. İlk buluşma nasıl ve nerede olmalı sence?
İlk buluşma kesinlikle ve kesinlikle bir mekanda olmamalı. <laughs>
Nerede olacak?
Parkta olsun.
<laughs> Benim evimde.
<laughs>
Evde, evine çağırsa gider misin ilk buluşmada?
Hayır, evine çağırsa gitmem. Ama ne olsun biliyor musunuz? Dışarıda olsun, açık alanda olsun. Hani cebinden para çıksa da böyle marketten böyle cipse, kolaya, kahveye çıksın. Yani kafedeki o kasıntı fiyatlara çıkmasın.
Çekirdek. <laughs> Kola çekirdek.
Gerçekten.
Bir tane çikolata ekmek alıyor.
Bir şey değil mi? En güzel ilişkilerim de hep böyle buluşmalarla başladı. Bir kere en doğal halini görüyorsun karşındakinin.
İyi de ilk buluşmada güzel bir yere gidelim, sakince birbirimizi tanıyalım falan demez.
Sen
Direkt hani kola çekirdeği de bilemedim, çıt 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 diyor.
kola çekirdek olması lazım. <laughs>
<laughs> Anlat daha daha falan diye çitleye çitleye.
Zaten sen onun doğal halini göreceksin bundan bir ay sonra veya belki 2 hafta sonra. Direkt görüyorsun an. <laughs>
Oğlum bir şey yıkıldı sandım, Allah belanı vermesin ya.
Ödüm koptu.
Ben hep o kustu sandım. Ya da bence en güzel ilişkiler arkadaşlıklardan başlar.
Evet, arkadaş ortamında buldukların katılıyorum, evet.
Bence burada herkes kasıntı, lüks bir restoran olmasın.
Pilavcı.
<laughs> Olmasın.
<laughs> Pilavcı sevenlerden.
Bence pilavcı okey, sence değil mi Ezgi?
Mık. Mesela diyelim kafede buluştunuz. Hesabı erkek mi ödemeli?
Hayır. Böyle bir şart yok. Ben çağırdıysam karşı tarafı, işte oturup iki bir kahve içelim.
Genelde erkek tarafı çağırır ya.
Hayır, ben çağırıyorsam ya da o çağır.
Ama ilk buluşma. İlk buluşmada sen söyledin mi kaç defa?
Ha, ben söylerim. Ne söylemeyeyim? Hoşlandıysam söylerim yani.
Delikanlı kız be.
Şimdiye kadar kaç kere söyledim mesela? Genelde erkek teklif eder ya ilk buluşmayı.
Ben söylerim ya.
Yani hesabı sen ödersin.
İşte hesap ödemekmiş, date'miş, ilk buluşmaymış,
Sonra asla cevap vermiyor ya. <laughs>
<laughs> Başka yerlere gittim ben.
kafeymiş. Bunlar gereksiz kavramlar.
Beni de sunuyor, ben de gideceğim şimdi.
<laughs>
Takılarımı da çok merak ediyorsanız eğer İbo gibi.
Yukarıya linkliyor. Aşağıya linki bırakıyor.
Aynen linkleyeceğim ben aşağı bir yere.
<laughs>
Ne istedin şundan ya? Yenisi, bunun pembesini alacağız bir dahakine.
Aynen öyle.
Kırmızısını sormuştum da.
Evet, kırmızısı daha güzel olurdu.
Ama yoktu öyle.
Biz aradık zaten de bulamadık ya.
Yoktu maalesef. Bir tek bu vardı, bunu alabildik.
Çok bulamadık.
Üzgünüm sizin adınıza. Neyse, kanal bize geçtiği için biz burayı bir güzel dekore edeceğiz.
Boyarız.
<laughs> Merak etmeyin, arkalar pembeli falan.
Winx Club kanalı.
Unicornlar falan. <laughs>
Winx Club oluyor burası değil mi?
Gerçekten olabilir aslında.
Ay.
Sarar.
Aynen.
Bloom Stella. <laughs> Ben yeni çıkan Winx.
Hangi Winx perisi sensin?
Flora.
Ezgi sen hangisisin?
Stella. Ama sarı değilim ben ya. Öyle de bir çelişkim var.
<laughs> Hiç değilsin hem de. Melisa ve Ezgi, geldiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Gayet keyif aldık biz videolardan. Umarım siz de almışsınızdır.
Çok.
Çok aldım ben.
<laughs>
1,5 videoda da bulunduğum için aşırı. <laughs>
Terledim. <laughs>
Melisa biraz bizi harcadı ama olsun.
İbo ölüyor.
Çocuğu hastaneye kaldırdılar biraz önce.
Melisa çocukları biraz yordu ama.
<laughs> Çok konuşurum öyle diyorlar.
Yok canım. Falan deyip şöyle bayılıp gidiyorum ben burada.
Bundan sonra umarım kanalda sizi sıkça görürüz.
Bilemiyorum. Belki kanalın sahibi bir şey olabilir. <laughs>
Tekrardan görüşmek üzere. Bay bay.
Görüşürüz.